Herkese merhabalar, ben Ozan Sihay. Yepyeni bir ürün inceleme videosuyla karşınızdayım. Yine bir gimbal incelemesi olacak. Zhiyun'un yeni mobil gimbal'ı Smooth 5 ellerimde arkadaşlar. Zaten bir süredir test ediyorum aslında. Bu videoda sizlere detaylıca anlatmaya çalışacağım. Önce kurulumunu, modları, Zhiyun'un Cami app'inde neler yapabileceğimizi sizlerle birlikte göreceğiz. Şimdi ilk olarak kutu açılışıyla bir başlayalım isterseniz. Oldukça güzel bir çanta hazırlamışlar arkadaşlar. Şimdi kamera arkasında bugün bu arada yine Nurullah var. Sevgili Nurullah bana destek oluyor. Nurullah, şöyle bir gelir misin? Şöyle çantayı bir açalım ve ilk ayarlamaları dengelemeyi bir yapalım. Şimdi arkadaşlar şöyle çantayı açıyoruz. İçerisinde böyle bir yerleşim var. Şurada 4 tane farklı cep var. Bu ceplere istediğinizi koyabilirsiniz. Şurada manyetik led ışığımız var. Bu led ışığının üzerinde farklı farklı renkler var. İlk defa Zhiyun'da gördüğüm bir özellik. Daha önce Smooth Q3'ü sizlere tanıtmıştım. Orada da led vardı. Çok pratik ve fark yaratan bir özellik diyebilirim diğer mobil gimbal'lar arasında. Şurada tripod kısmını görüyorsunuz. İlk olarak bunu alıyorum tabii ki. Şuradan süngerlerini çıkarıyorum. Bantını açıyoruz. Şurada da bir koruma var. Bu arada şu kilidi kilitlememişim, öyle göstereyim size. Normalde bunu kilitlerseniz daha iyi olacaktır. Evet, içerisinden zaten bu kadar şey çıkıyor. Çok da bir şey yok arkadaşlar. Oldukça sade ve alışkın olduğumuz gimbal'lardan bir tanesi. Ama tasarım olarak ve renk olarak gerçekten de çok güzel gördüğünüz gibi. Fokus ve zoom yapmaya yarayan bir tekerleğimiz var. Üzerinde yine joystick'imiz var, menü tuşumuz var, bir tane çarkımız var. Az önce gösterdiğim ışığı çalıştıran lamba düğmemiz var. Burada mod düğmesi, kayıt düğmesi, yanda açma kapama, burada function düğmesi. Arkada bir tane şarj girişi var. Burada Type-C şarj girişimiz bulunuyor. Evet, burada Type-C'den şarj edebiliyoruz. Yine gimbal'lardan alışık olduğumuz burada da tetik düğmemiz var arkadaşlar. Şurada da askılı asabileceğimiz bir giriş bulunuyor. Altta tripod girişimiz var. Öncelikle tripod girişinden şöyle bir bağlıyoruz.
Gimbal'ları ilk çalıştırırken tabii ki bildiğiniz gibi arkadaşlar önce bir denge ayarını yapmamız gerekiyor. Gimbal'lar biraz hassas, narin araçlar. Eğer ki iyi dengeleme yaparsanız herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Neden iyi dengeleme yapmamız gerekiyor? Çünkü burada pan, tilt ve roll motorları bulunuyor. Eğer bunlar fazla zorlanırsa tabii ki de motorlarda bazı sıkıntılar çıkabiliyor. O yüzden iyi denge nasıl yapılır? Önce ona bakalım. Şimdi Nurullah yaklaşır mısın bir? Öncelikle burada 3 tane kilidimiz var arkadaşlar. Şuradaki kilit bizim şu motorumuzu açan kilit. Onun dışında şurada bir kilidimiz var. Bu kilidi de şu şekilde çıkarıyoruz. Şöyle biraz çekiyoruz ve bu kilidi de açtık. Ve son olarak şurada bir kilidimiz bulunuyor. Bunu da şöyle çektiğimde şu anda 3 eksendeki kilitleri de açmış bulunuyoruz. Öncelikle şu şekilde çeviriyoruz. Son pozisyonu bu şekilde olacak. Yani şuradaki logo size doğru bakacak. Buradaki menü size doğru bakacak. Zhiyun yazısı bu şekilde düzgün olması gerekiyor. Yani aşağıya doğru bakıyor olması lazım. Burada da iki tane farklı pozisyonda ayarlama yapacağız. Yatay ve dikey olarak. Şimdi burada şöyle bir eleştirim olacak. Bir önceki Zhiyun modelinde Q3'te arkadaşlar yatay ve dikey eksende ayrı ayrı ayarlama, dengeleme yapmıyorduk. Tek bir tuşla yatay ve dikeye geçiyordu. Fakat bunda neden öyle yaptıklarını bilmiyorum ama mutlaka mantıklı bir açıklaması vardır. Yatay ve dikeyi ayrı ayrı ayarlamanız lazım. Şurayı, burada kelepçe kısmını şu şekilde yaptığınızda yatay modda kullanırsınız. Bu şekilde yapıp telefonu buraya yerleştirdiniz. Şimdi ben yatay moda göre ayarlayacağım. Fakat aynısını, aynı yöntemi dikey moda göre de yapabilirsiniz. Şimdi telefonumu çıkardım arkadaşlar. Şöyle telefon tutucuma yerleştirdim. Burası şu dip kısmı şuraya dayanması gerekiyor ilk olarak. Buraya bir dayat. Daha sonra ilk yapacağım ayarlama rol ayarlaması olacak. Bunun için de şuradaki rol butonunun önce kilidini zaten açmıştık. Açtığınıza emin olun. Yani şu tarafa doğru çekerseniz kilit açılacaktır. Şurada da dereceleri göreceksiniz. Nurullah şurayı bir görebiliyor musun? Yani bu dereceleri aslında ezberlerseniz ya da bir fotoğrafını çekerseniz her seferinde bir daha bir daha yapmanıza gerek yok. O yüzden ben o şekilde yapıyorum. Şimdi dengelemeyi yapıyorum arkadaşlar. Şuradan tutarak öncelikle rol dengelemesini yapacağım. Evet, burayı yaptık. Şimdi artık tekrar kilidi sıkabilirim. Şuradan kilitledim. Daha sonra buradan tilt dengesini yapacağım. Bunu da şurayı aşağı ve yukarı kaydırarak yapacağız. Şöyle yaptım. Şu açıda bir yerde durması lazım. Şu anda aşağıya doğru düşüyor. Bakalım. Biraz daha şöyle çektik. Evet, bu şekilde de durdu. Son olarak panı da kontrol ediyorum. Şöyle tuttuğumda arkadaşlar şu şekilde duruyorsa sıkıntı yok demektir. Tüm ayarlamalarımızı yaptık. Şimdi gimbal'ı aktif hale getiriyoruz. Bunun için yandaki açma kapama butonu var. Şuraya basılı tutuyorum.
Ve gimbal'ım şu anda aktif hale geldi. Gördüğünüz gibi. Aktif hale geldiğinde nereden anlıyorum? Zaten motorlar çalışmaya başladı. Onun dışında şurada modları görüyoruz. Evet, şuradaki PF yazdıysa zaten ilk PF olarak açılır burası. Çalışmaya başladı demektir. Şimdi arkadaşlar Zhiyun Cami app'i açacağım ve bu app üzerinden buradaki tuşlar ne işe yarıyor? Buradaki işte çarklar, tekerler, joystick nasıl kullanılıyor ve modlar nedir onlara bakacağız. Evet, Zhiyun Cami app'ini indiriyoruz arkadaşlar. İndirdikten sonra zaten direkt kendisi görüyor ve Bluetooth'a bağlanıyor. Bağlandıktan sonra yukarıdaki sol üstteki kamera butonuna tıklıyoruz. Bu arada bu kurulum aşamalarını ve ZY Cami app'inin çok daha detaylı kurulumunu sevgili dostum Volkan Yetilmezer'in kanalından da inceleyebilirsiniz. Şimdi Nurullah şu tarafa bir gelir misin kardeşim? Şuradan ekranı görelim. Evet, uygulamamız bu şekilde arkadaşlar. Şuradaki butona tıkladığımızda geriye döner. Burada zoom ayarlarımız var. Şu şekilde zoom yapabiliriz. Ayrıca bu zoom'u şuradaki çarktan da yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi şuradan zoom yapmak oldukça eğlenceli ve çok böyle slow zoom in zoom out hareketi yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu çarktan bahsetmişken focus işine de yarıyor bu. Hemen şurada ortada bir buton var. Buraya bir kere bastığınızda artık bu focus butonu oluyor. Buradaki özelliklere şöyle tek tek bakalım. Şuraya tıkladığımda buradan manuel özelliklere girebilirsiniz. ISO, shutter ayarlamalarını yapabilirsiniz. Otomatiği aldığınızda ise tamamen uygulamaya bırakırsınız. Buradan çözünürlüğü ayarlayabiliyoruz. 4K 60 kareye kadar destekliyor ZY Cami app'i. Fakat Android'lerde bu kadar desteklemiyor olabilir. Ondan emin değilim. Araştırıp onu da videoya yazacağım. Şuraya tıkladığımda burada güzellik modu var. 3 noktaya tıkladığımda buradan işte flashlight, eğer mikrofon girişi yapacaksanız mikrofon, ekrandaki grid ayarları, gimbal'a tıkladığınızda burada yürüyor musunuz, koşuyor musunuz ona göre ayarlamaları yapabiliyorsunuz. Buradaki modlara tıkladığımızda farklı modları görüyorsunuz. Mesela şu anda PF modu alalım. Birazdan modları daha detaylı olarak zaten göstereceğim. Buradan joystick hızını ayarlayabiliyorsunuz, zoom'un hızını ayarlayabiliyorsunuz ve birçok detaylı ayarlama var. Şurada da General'a geldiğimizde genel ayarlarda uygulamanın ve gimbal'ınızın versiyonunu, güncellemelerini, her şeyi buradan görebilirsiniz. Şimdi gesture modunu, yani elle kontrol modunu göstereceğim. Bunun için şuradaki butona tıkladığınızda aktif hale gelecektir. Şimdi kameranın karşısına geçiyorum ve buradan high five yapıyorum. Şu anda gördüğünüz gibi beni tracklemeye başladı. Yani artık beni kamera gimbal kaçırmayacak arkadaşlar. Bu benim en sevdiğim modlardan bir tanesi, özelliklerden bir tanesi. Çünkü tek başıma mesela gezmeyi, dolanmayı seviyorum ve gittiğim yerlerde eğer şu anda Nurullah gibi beni çeken bir arkadaşım, kardeşim yoksa böyle bir şey gerçekten çok işinize yarıyor. Çünkü Aslında bir kameramanınız oluyor ve siz gezerken sizi takip ediyor. İstediğiniz yeri bu şekilde rahatça anlatabiliyorsunuz, özgürce anlatabiliyorsunuz. O yüzden gesture modunu kesinlikle ama kesinlikle sizler de çok seveceksiniz diye düşünüyorum. Bir de bu elle kontrolü fotoğraf modunda da kullanabilirsiniz. Fotoğrafı aldım. Yine gördüğünüz gibi 10 yazıyor. Burada da high five değil, yani elinizi 5 yapmıyorsunuz. Şu şekilde işaret yaptığınızda yine poz veremedim. Bir kere daha yapıyorum. Şu şekilde yaptığınızda arkadaşlar geri sayımı alıyor ve fotoğrafımızı çekiyor. Şu tarafa bastığımda ise şu anda bizi göreceğiz. Evet, Nurullah. Bu şekilde kendinize doğru telefonu çevirebiliyorsunuz. Şu anda video modunda. Video modundayken kayıt butonuna tıkladığınızda kayıda girer. Buradan fotoğraf modu, Live modu, yani canlı yayın streaming yapabilirsiniz. Smart kısmına geldiğimizde hazır template'ler var. Bu template'lerden herhangi bir tanesini kullanarak farklı videolar ortaya çıkarabilirsiniz. Burada panoramik mod var. Panoramik fotoğraflar çekebilirsiniz. Slow motion modunda yavaş çekim videolar. Dolly zoom modunda vertigo efekti verebileceğiniz videolar. Timelapse modunda hızlandırılmış videolar. Tabii ki olduğu yerde hızlandırılmış. Hyperlapse'de ise hareketli timelapse videolar çekebilirsiniz. Burada tetik butonumuz var. Tetik butonuna bir kere bastığınız zaman ekranda tam olarak ortada olan objeyi ya da kişiyi takip moduna alır ve tamamen o kişiyi ya da o objeyi takip edebilirsiniz. Tetik moduna iki kere bastığınız zaman ilk pozisyonunuz neyse gimbal'da o şekilde döndürürsünüz. Diyelim ki gimbal'ınız şöyle bir yerde kaldı en son ve ilk pozisyonu almak istiyorsunuz. Tetiği iki kere basıyorum ve tam olarak ilk pozisyona geri dönüyor. Tetiğe 3 kere basarsam da arkadaşlar telefonu selfie moduna alıyor ve kendinize doğru çevirebiliyorsunuz. Tekrar 3 kere basıyorum ve bir kere daha arkaya döndürdüm. Şimdi şuradaki butonlara bakalım bir de. Burada menü butonu var. Butonuna bastığınızda ekrandaki menüden değişiklikleri yapabiliyorsunuz. Play'e bastığınızda ekranda galeri moduna girersiniz. Yukarı butona bastığınızda video settings'e, sağa bastığınızda da ISO değerlerine giriyorsunuz. Buradan moda tıkladığınızda ise modları değiştiriyor. Moda geçmeden önce son olarak açma kapama butonumuz var. Basılı tutuyoruz ve function'a bastığımızda da yine ZY Cami app'te farklı menülere girebiliyorsunuz. Ve burada da klasik joystick'imiz var arkadaşlar. Joystick'le de istediğiniz hareketi gimbal'ınızda sağlayabilirsiniz. Ve gelelim modlara. İlk olarak PF modundayız. PF modu şu demek. Şöyle karşıdan bir görelim. PF modunda arkadaşlar gimbal'ımız pan follow yapar. Tilt yapmaz. Tilt dediğimiz şey de kameranın yukarı ve aşağıya doğru akmasıdır. Telefonu sağa ya da sola doğru çevirdiğimde gördüğünüz gibi yumuşak bir şekilde sağa ya da sola doğru kaydırabiliyoruz. Fakat gördüğünüz gibi aşağı yukarı yaptığımda tilt yapmıyor. Yani yukarı ya da aşağı doğru kaymıyor. İkinci modumuz ise lock modu, yani kilit modu. Şuraya tıkladığımda Buradaki göstergelerde L yazar arkadaşlar. Lock mod benim en sevdiğim modlardan bir tanesi. Telefon tamamen aynı yöne bakar. Siz nasıl hareket yaparsanız yapın, gördüğünüz gibi hep aynı eksene bakıyor. Eğer böyle bir yeri çekecekseniz, mesela tam karşınızda bir yer var ve yürüyerek çekim yapıyorsunuz, Lock modda yapmanızı tavsiye ederim. Diğer bir moda geldiğimizde ise Follow mod. Follow modda da arkadaşlar her yöne yumuşak bir şekilde gördüğünüz gibi sizin yaptığınız hareketle doğru orantılı olarak dönüş yapar. Fakat burada rol yapmaz. Yani sağa ya da sola doğru çevirdiğinizde telefon sağa sola doğru eğilmez. Eğer onu da yapmak istiyorsanız bir kere daha mod tuşuna bastığımda POV moduna geçtiğini göreceksiniz. POV modunda ise follow'dan farklı olarak rol de yapar. Yani sağa sola doğru telefon akar. Aynı zamanda her eksene doğru da gördüğünüz gibi smooth, yani yumuşak bir şekilde akar. Ve benim en sevdiğim modlardan bir tanesi olan Vortex modu. Bir kere daha moda tıklıyorum ve V moduna geçti. Telefonumuz da tam karşıya bakıyor gördüğünüz gibi. Evet, Vortex modunda joystick'i sağa ya da sola doğru itiyorum. İttiğim zaman gördüğünüz gibi 360 derece döndürebiliyorsunuz. Ve bununla çok farklı çekimler yapabilirsiniz arkadaşlar. Ya da bunun tam tersine joystick'i sola doğru çevirdiğimde tabii ki itme hızınıza bağlı olarak da daha yumuşak ya da daha hızlı bir dönüşte sağlayabilirsiniz. Fark yaratan özelliklerden bir tanesi şu manyetik led ışık arkadaşlar. Şurada iki tane manyetik var. Burada da tam olarak oturduğu yerler var ve farklı farklı renkler var. Burada da manyetikler var. Yani bunları şöyle şu şekilde oturtabiliyorsunuz. İster kırmızı renk vermek istediniz, ister ışığı mavi yapmak istediniz, turuncu ya da sarı yapmak istediniz diyelim. Mesela ben şimdi, bunlar da bu arada birbirlerini tutuyorlar. Diyelim ki kırmızı ışık kullanmak istiyorum. Aldım bunu şu şekilde buraya yapıştırdım. Ve buraya da hangi yöne takmak istiyorsanız oraya doğru takabilirsiniz. Bakın sadece bırakacağım. Bu şekilde oturdu. Dilerseniz tam diğer tarafa, yani selfie modunda bir şey çekiyorsunuz diyelim. Şu şekilde takabilirsiniz. Aynı şekilde bunun altta da yuvası var. Oraya da yerleştirebiliyorsunuz. Yani bundan bir tane daha ekstradan satın alıp ikili ışık kullanabilirsiniz arkadaşlar. Peki bu ışığı nasıl aktif hale getiriyoruz? Buradaki çarkın tam ortasında ışık düğmesini görüyorsunuz arkadaşlar. Şuraya basılı tuttuğumda ışığımız aktif hale geliyor. Bu ışığın da dimerini kısabiliyorsunuz ya da arttırabiliyorsunuz. Onu da şuradaki çarklardan, şu anda en kısıkta, sağa doğru çevirdiğimde gördüğünüz gibi dimeri artıyor. Ve bayağı da güçlü bir ışık olduğunu söylemeliyim. Şöyle yüzümü doğru hatta çekersen. Mesela şu anda bak bir Nurullah, fark ediliyor mu ışığın etkisi?
Evet, şu an çok net fark ediliyor abi.
Bayağı bir fark ediyor değil mi? Mesela tam ters tarafa çevireyim. Bunu çıkardığınızda direkt sönüyor arkadaşlar bu arada. Tekrar taktığınızda bir kere daha buradaki ışık butonuna basıp tekrar dimeri ayarlamanız gerekiyor. Bu şekilde de karanlık ortamlarda çok daha net ve grensiz çekimler yapabilirsiniz. Mesela yerden çekim yapmak istiyorsunuz diyelim. Bunun için PF modundayken arkadaşlar şu şekilde önce bir sağa yatırıyorsunuz. Ya da sağa ya da sola. Tekrar aşağıya doğru yatırıyorsunuz ve buradan çekip şu anda bu şekilde yerden çekimlerinizi de rahatlıkla yapabilirsiniz. Ve bir ürün incelemesinin daha sonuna geldik. Zhiyun Smooth 5'i ben gerçekten çok sevdim arkadaşlar. Diğerlerinden ne farkı var derseniz şöyle diyebilirim. Öncelikle bu manyetik LED ışığını gerçekten çok sevdim. İçerisinden çıkması, farklı renklere girmesi ve bu ayarlanabilir olması ekstra bir özellik olmuş. Onun dışında tasarımı çok güzel, rengi çok güzel. Birçok gimbal'dan çok daha stabil bir görüntü elde ettiğini, motorlarının çok daha iyi çalıştığını söyleyebilirim. Kesinlikle tavsiye ettiğim ürünlerden bir tanesidir. Şu anda da aktif olarak kullandığım gimbal zaten bu mobil gimbal. Kamera gimbal'ında da yine Zhiyun kullanıyorum. Orada da Crane 2S'i kullanıyorum. Onunla ilgili de bir video gelecek. Ayrıca bu gimbal ile ilgili merak ettikleriniz varsa, sorularınız varsa lütfen yorum kısmına da sorularınızı bırakın. Instagram'dan ve TikTok'tan da takip ederseniz çok sevinirim. Kanalımdaki diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.